Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte enginarlı kuzu eti yapacağız. Enginarlı kuzu eti çok az malzemeyle yaratabileceğiniz muhteşem bir lezzet. Bizim evde oldukça popüler bir yemek. Eşim, hatta 15 aylık oğlum yaptığım zaman çok mutlu oluyorlar. Gerçekten çok seviyoruz. Çok az malzeme kullanıyoruz. Etler enginarın o güzel aromasıyla birlikte pişiyorlar. Ondan dolayı yumuşacık oluyorlar ve çok lezzetli oluyorlar. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayalım. 500 gram kuzu kuşbaşım var. 5 tane enginarım var. Ben enginarlarımı temizlenmiş halinde aldım. Onları suyunda bekletiyorum kararmamaları için. En son süslemek için biraz dereotu kullanacağım. Çünkü dereotu enginarın tadına gerçekten çok yakışıyor. Biraz tuz kullanıyorum, biraz karabiber kullanıyorum ve de zeytinyağı kullanıyorum. Malzemelerim gerçekten bu kadar. İlk önce etlerimizi mühürleyerek işleme başlayacağız. Şurada tenceremin içine ben yağ koydum. O güzelce ısınıyor. Ben de o sırada etlerime tuz ve karabiber koyacağım. Şöyle biraz tuz koyuyorum. Güzelce de karabiber koyuyorum. Ben kuzu kol kullanıyorum. Kasaptan alırken kuşbaşı kuzu kol derseniz size aynen bu şekilde verecektir. Biraz da yağlı kullanıyorum. Şurada zaten yağlarını görebilirsiniz. Onlar güzel bir lezzet katıyor. Şimdi elimle şöyle bir karıştırıyorum ki bütün etlerime tuz karabiber gelsin diye. Bu sırada da yağım artık güzelce ısındı. Etlerimi yağda, ısıttığım yağda ilk önce mühürlüyorum. Yaklaşık 5-6 dakikadır kavurduğum etlerime şimdi de arpacık soğanı ekliyorum. 1-2 dakikada onları kavuracağım. Ondan sonra devam edeceğim. Soğanlarımı da kavurdum. Şimdi şöyle çok az sıcak su ekliyorum yemeğime. Yaklaşık 3'te 1'ine gelecek kadar düşünebilirsiniz. Altını da güzelce kısıyorum. Kapağını kapatıyorum ve yaklaşık 35-40 dakika aralarda kontrol ederek kendi kendine pişmeye bırakıyorum. Etlerim tam 35 dakikadır kısık ateşte güzelce pişiyorlar. Artık iyice yumuşadılar. Ben de pişmelerine yakın artık içine enginarlarımı koyuyorum. Enginarlarımı ben şöyle dörde böldüm. Daha küçük de doğrayabilirsiniz ama benim yerken biraz daha ağza gelmesi hoşuma gidiyor. Ondan dörde bölmek bence yeterli oluyor. Biraz şimdi altını açıyorum. Şöyle güzelce enginarlarla birlikte karıştırıyorum. Tabii tencerem artık iyice ısınmış, tutamıyorum. Şöyle bir bez alayım. Ve de yine kapağını kapayacağım. Yine altını kısacağım. Bir 20 dakikada enginarlarla birlikte pişmesine izin vereceğim. Enginarların piştiğini gördüğümüz zaman, iyice yumuşadığını gördüğünüz zaman artık enginarlı kuzu etimiz hazır demektir. Ondan sonra bir servis tabağına alacağız.
Ve enginarlı kuzu etimiz hazır. Ben onu bir tabağa aldım. Üzerinde dereotuyla süsledim. Dereotu hem güzel bir renk katıyor hem de enginara çok yakıştığı için bu yemeğe çok güzel gidiyor. Ben ilk kuzu etine su ekledikten sonra bir daha hiç bütün video boyunca su eklemedim. Ama siz yine bir 15-20 dakikada bir ucundan bakın. Eğer suyu azalmış gibi gelirse biraz su ekleyebilirsiniz. Bu yemeğin özelliği az suda pişirmek. Yani aslında o suyun yarattığı buharda daha çok pişiyor diyebilirim. Umarım enginarlı kuzu eti tarifim hoşunuza gider. Hoşunuza giderse ve yaparsanız fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.